Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere yine kanalımıza özel Bybit borsasının etkinliğinden bahsedeceğim. Burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek maksadıyla üretilmiş bir videodur diyerekten başlıyorum. Dostlarım, etkinlik çok basit. Yeni kullanıcılara özel bir etkinlik ve hali hazırda hesabınızda varsa tanıdıklarınızı veya çevrenize etkinlikten bahsederek gelen ödülleri paylaşabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Bakın, burada kanalımıza özel belirtilmiş bir etkinlik. Bu etkinlikte çekilebilir 20 dolar ve bir şanslı kullanıcı da iPhone 17 kazanacak. Etkinliğin bitiş süresi yer alıyor. Etkinlikten kısaca bahsedeceğim ama önemli olan kısım şurası, bakın. Bu kısmı mutlaka Türkçe'ye çevirip okuyun dostlarım, kopyalayıp. Ben önemli yerlerini söyleyeceğim ama gözümüzden kaçan, değinmediğimiz nokta olursa mutlaka açıklama kısmını, kurallar kısmını okuyun ki buralardan ödül alabilin. Şimdi ne yapıyoruz? Etkinlik sayfasının linkine tıklayıp buraya geliyoruz. Burada Register Now seçeneği yer alıyor. Buraya tıklıyoruz ve buradan hesabımızı oluşturmamız gerekiyor. Bakın, yeni bir Bybit hesabı diyorsunuz ve burada Create Account diyerek hesabınızı oluşturuyorsunuz. Bu şekilde hesabınızı oluşturduğunuzu varsayıyorum. Sağ üstte hesabınız girili olsun. Sonrasında etkinliğe kaydoluyorsunuz. Bu sonraki adım. Bu çok çok önemli. Bunu yapmadığınız takdirde ödül alamıyorsunuz. Etkinliğe kayıtlı olmanız lazım. Ve Bybit uygulamasını indirerek artık Bybit'e geçiş yapabilirsiniz. Bybit borsasının kullanımına ilişkin kanalımızda oynatma listesi mevcuttur. Sıfırdan nasıl kayıt olunur, nasıl kimlik doğrulanır, para yatırılır, çekilir hepsini anlattım. Bilmeyenler gidip o videoları izleyebilirler. Şimdi etkinlik nasıl bahsedelim. Burada Bybit'e kayıt olduğunuzda sadece kayıt olduğunuz için 3 dolar bir ödülünüz oluyor. Ve devam ediyoruz. Yine Bybit'te KYC kimlik doğrulamayı tamamladığınızda 6 dolar, toplamda 3 dolar kazanıyorsunuz yine buradan. Toplamda 6 dolar bir kazancınız oluyor. Yani Bybit borsasına bağlantınızda kayıt olup kimliğinizi doğruladığınız takdirde 6 dolar kazanıyorsunuz. Daha yatırma işlemi yapmadınız bile. Burası yatırımsız olan kısmıydı. Tabii ki bakın, Bybit borsasına kayıt oldunuz, etkinliğe kaydoldunuz, sonra KYC yaptınız. 3 adım. Birini eksik yaparsanız genellikle ikinci adım etkinliğe kayıt olma durumu unutuluyor. Birçok kişi ödül alamıyor bundan basit bir nedenden dolayı. Bunu hallettiniz. Sonrasında burada herhangi bir tutarda ilk yatırma işleminizi tamamladığınız takdirde bu 100 dolar olursa iyi olur. Çünkü 100 dolar yatırdığınızda bir 10 dolar daha kazanacaksınız.
Ama atıyorum 100 dolarınız yok. 20 dolar, 30 dolar ilk yatırım işlemi yaptığınız takdirde 4 dolar daha kazanıyorsunuz. Toplamda 10 doları kazandınız. Herhangi bir şekilde alım satım yapmadınız. Riskli vadeli işlemlere vesaire girmediniz. Bunun için size borsa 10 dolar hediye etti. Devam ediyoruz. Yine geldik 3. kısma. 3. kısımda 100 dolar üzerinde bir varlık yatırdığınız takdirde yine 10 dolar kazanıyorsunuz ve iPhone 17 kazanma şansınız oluyor. Bir şanslı kişiye bu verilecek ve güzel bir etkinlik belki de size çıkacak. Hani iPhone 17 fiziksel olarak dağıtılmadan iPhone 17'nin değeri karşılığı gelen USDT hesabınıza tanımlanacak, çıkan kişiye tanımlanacak. Bence denenebilir. Yani hiç belli olmaz. Bir bakarsınız size iPhone 17 çıkmış ve USDT olarak hesabınıza gönderilmiş bu tutar. Güncel değerine bakarsınız. Bu şekilde ve şöyle de bir kural belirtilmiş. 100 dolarını da yatırdın ya diyor. Bunu diyor 7 gün boyunca çekmezsen, korursan 10 dolar bonus veririm ekstra olarak diyor. Yani çekilebilir 20 dolar artı 10 dolar bonus kazanabileceğin güzel bir etkinlik olmuş. Detaylara burada değiniyor zaten, bakın. Basit şekilde anlatılmış. Bunları lütfen Türkçe'ye çevirip okuyun. İlk 1000 kullanıcıyla sınırlı. Rahat olun, hemen dolmayacaktır. Ve 7 gün içerisinde 100 dolar yatırmanız yararlı. Neden? Çünkü burada kazanç elde etmek istiyorsanız, tabii 100 dolar para yatırımı etkinlik ödülü için bu. Yani yatırımsız katılacak kısımlar için de gerek yok. Ama böyle bir imkanınız varsa da yatırın dostlarım. Yani hani burada paranızı tutuyorsunuz sadece, alım satım yapmıyorsunuz, vadeli işlem yapmıyorsunuz. Artık 100 dolar da çok büyük bir para değil. Yani içeride de kalmıyor. Bir gün duruyorsa sonrasında çekiyorsunuz yani. Bu tarz kampanyaların artık giderek azaldığını göreceksiniz zamanla. Bu yüzden bunları değerlendirin. Bir kere de kayıt olduğunuz için hani bir daha da kaydolamıyorsunuz. Sonrasında mevcut kullanıcılara etkinlik niye gelmiyor tarzında. Çünkü geçmişte yatırımsız kaydolmuş bazıları. Yeni tekrar kaydolmak istiyor. Öyle bir şey ne yazık ki söz konusu değil. Olsaydı tabii ki güzel olurdu sizler adına. Ben de mutlu olurdum. Şimdi bu şekilde 20 dolara kadar kazanabiliyorsunuz. Böyle belirtilmiş ekstra 10 dolar bonus tanımlanabilir. Etkinlik kuralları yer alıyor. En çok sorulacak kısım şu. Bakın 7 iş günü diye burada belirtilmiş zaten. Birçok kişi yine soracaktır bunu. Etkinlik bittikten sonra 7 iş günü içinde kullanıcıların hesaplarına yatırılacaktır. Ödül dağıtım programı için ilgili duyuruları takip etmeniz gerekiyor dostlarım. Bilginiz olsun. Etkinlik ne zaman bitiyor? 22 gün sonra bitiyor. 23 gün deyin siz buna. 19 saat var çünkü. Yani 23 gün sonra etkinlik bitiyor. 7 iş günü de koyun. O şekilde toplamda 30 gün sonra, yani bu tarihin gelecek aya baktığınızda atıyorum 18-19 Kasım 19 Aralık'ta hesabınızı kontrol edersiniz. Bunu düz hesap 20 Aralık yapın. 20 Aralık'ta hesabınıza ödülün tanımlanması gerekecektir. Reverse kısmından da gelmiş olabilir. Oradan da claim yapabilirsiniz. Bazen reverse hub'da kalıyor, bazen otomatik geliyor. Bunları kestiremiyoruz. Bu şekilde ödülünüzü alıyorsunuz. Mantık bu, etkinlik bu şekilde. Şartlar oldukça basit. Katılıp ödülünüzü alabilirsiniz. Bu tarz içerikler için de kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.